Berk, gittin sandım. Yapma bir daha böyle ne olur.
Ne diyorsun Tuğçe sen ya? Demin beni reddettin. Gitmekten başka çare bırakmadın ki bana.
Zaten gitmen gerek Berk. Bu daha doğru.
Ya Tuğçe sen benimle oyun mu oynuyorsun Allah aşkına ya? Gitmemi mi istiyorsun, kalmamı mı?
Beni anlamamakta direniyorsun ya. Ben böyle olsun istemiyorum. Ailene sırt çevirerek mutlu olamayız. Sonra beni suçlayacaksın.
Ya niye böyle bir şey yapayım Tuğçe ya? Seviyorum seni. Ve sen bunu hala göremiyorsun Tuğçe. Her şeyden çok seviyorum, anladın mı? Her şeyden çok.
Her şeyini kaybedince de sevebilecek misin? Hem aileni hem de o soyadını yok sayabilecek misin? Berk, ailenle barış. Bu böyle olmaz.
Gel. Eğer gidersem biter. Senden ayrılmadan rahat vermezler bana.
Seni çok seviyorum ama... Git Berk. Ne olur git.
Bunu benden isteme. Sensiz hayatta olmaz. Tamam mı?
Ama onlar senin ailen. Buna hakkım yok ki.
Eğer ailemseler, gerçekten beni seviyorlarsa seni de sevmeyi öğrenecekler. Olduğun gibi. Yoksa o eve adımımı atmayacağım.
Berk.
Hı.